İlk Yunan düşünürleri doğanın düşüncesini elde etmek için doğa üzerine araştırma yapmışlardır. Bu doğanın e, karşıtların birliği ve çatışması olduğunu e, gözlemlemişler ve kabul etmişlerdir. Ve araştırılan bu doğa e, hem e, oluş halinde, hem devim halinde, hem de değişme halinde olduğunu bulmuşlardır. Heraklitos'un kullandığı bir kavramlardan e, bir tanesi İbrahim'cim değişme kavramıdır. Parmenides, Elea Okulu'nun e, filozofu Parmenides, değişme çelişik olduğu için imkansız demiştir. Ama Herakleitos için değişme bir şeyin değişmesi için gerekli olduğunu söylemiştir. Değişme yoluyla insanın ya da doğanın geliştiğini söylemiştir. Bu değişmeye örnek vermek için bir nehirde iki, iki defa yıkanamayız demiştir. Çünkü nehir o anda ak- akmaktadır ve değişme halindedir. Biz akan suda yıkandığımız vakit o sular gitmiş, yerine yenileri gelmiştir. Dolayısıyla oluş kavramı Herakleitos için çok önemlidir. Ve evrende var olan her durağan bir şey yoktur Heraklitos'a göre. Her şey bir oluş halindedir. E, Heraklitos'un felsefe tarihine kattığı en büyük kavram bence e, felsefe tarihine soktuğu da agrafos nomos kavramıdır. İlahi yasa anlamına gelir. Yazılı olmayan yasa anlamına gelir. Agrafos nomos, yazılı evet. olmayan yasa, ilahi olan yasa, insan ruhunda yazılmış olan yasa e, dile getirir. Herakleitos bunu şöyle açıklar. Temel kimliğimiz tanımlanamayan bir gizemdir. Ama o göreceli bir gizem değildir. Doğası itibariyle gizemdir. Doğa saklanmayı sever. İşte bu doğa öncesiz sonrasız immanent içkin doğadır. Divine ratio, yani ilahi akıl, yani tanrısal akıl, akıl insan olmanın yasalarının kurucusudur der sevgili Herakleitos. Ve Heraklitos'un anlaşılmayan sözlerinden biri de İbrahim'cim ve buğulu ve nemli, karanlık sözlerinden birini daha e, dörtlüğünü söylemek istiyorum. Ruhların ölümü su olmaktır. Suyun ölümü toprak olmaktır. Su topraktan meydana gelir, ruh da sudan. Burada şimdi ruhların ölümü su olmaktır sözü, ruhların nemlenmesi, kirlenmesi anlamına gelir. Bu kavram, yani Heraklitos'un anlaşılmayan bu kavramının açıklaması şöyle. Ruhların nemlenmesi, ruhların suya dönüşmesi demek, İnsanın bedensel arzularının ve bedensel arzularının ve nefsani arzularının esiri ve kölesi olması anlamına gelir. Ve bedensel arzuların kölesi olan insanın ruhu da kirlenir. Dolayısıyla ruh der Herakleitos ne kadar kuru kalırsa o kadar bilgeliğe yatkındır. Dolayısıyla ruhların e, nemlenmemesi, maddenin cazibesine kapılarak onun kölesi olmamasını tavsiye eder. Herakleitos yedi Yunan düşünürü gibi yeni e, öğütçüler denen Antik Yunan'ın Solon, Thales, Anaximandros gibi, gibi e, Periandros gibi, e, Bias gibi bilgelerin yedi öğütçünün, Antik Yunan'ın yedi öğütçüsünün gibi bir doğa filozofu ve öğütçü olarak kabul edilir. Ruhların ölümü su olmaktır demesi, ruhun beden içerisinde maddenin cazibesine kapılarak kirlenmesi e, demektir. Dolayısıyla ruh ne kadar der Herakleitos kuru kalırsa o kadar bilgeliğe yatkın olur. Bence Heraklitos'un bu düşüncesinin e, temelinde Hipokaimenon'un da Pitagoras'ın etkisi vardır. Çünkü Pitagoras der ki, iman denilen şey ruhun kendi kendisine sessiz ve sakin bir sadakatidir der. Bunun anlamı ruhun maddeye esir olmaması anlamına gelir. Herakleitos e, gizemli bir filozof olduğu için, mistik bir filozof olduğu için şöyle anlaşılmaz sözler söylemiştir İbrahim'cim. Bu kasvetli ve karanlık bir yoldur. Ama bu karanlık ve kasvetli yolda size bir inisiye rehberlik ederse her şey güneş ışığından daha aydınlık hale getirir der. Dolayısıyla burada Heraklitos'un söylediği, ben kendi ruhumun derinliklerine daldım ve evrenin sırlarını ve logos yasasını sezgi yoluyla buldum demesine rağmen burada çelişkili bir ifade var gibi görünüyor. Bu ne demek? Ne diyor? Gizem öğretilerinde, sır öğretilerinde karanlık ve kasvetli ve uzun bir yol e, olmasına rağmen eğer bir inisiyenin size rehberlik ederse karanlıktan aydınlığa çıkaracak e, olduğunu ve sizin hayatınızın, sizin şuurunuzun, sizin bilincinizin güneşin aydınlığından daha aydınlık bir hale geleceğini gösteriyor. Demek ki rehbersiz bu <laughs> iş olmuyormuş. Herakleitos her ne kadar kendi kendime aydınlandım dese de bu sözleriyle kendi kendisiyle sanki çelişkiye düşmüş gibi oluyor. Öyle değil mi İbrahim'ciğim?
Evet.
Burada küçük bir şeyini okumak istiyorum İbrahim.
Tabii.
En büyük üstünlük bilgeliktir. Doğru düşünmek, doğru eylem, doğru söylemek, doğasına göre kavrayıp her şeyi. Tanrı için diyor bütün her şey diyor, iyi ve güzeldir. Ama insanlar için bazı şeyler güzeldir, bazı şeyler çirkindir. Çünkü diyor Tanrı'da bütün her şey, bütün karşıtlıklar birliğe gelirler ve uzlaşırlar diyor. Ama beş duyu evreninde yaşayan insanlar için bazı şeyler iyi, bazı şeyler kötüdür diyor.
Arkasından şunu söyler. İnsanların en bilgesi Tanrı karşısında maymundur. Maymunların en güzeli insan soyuyla karşılaştığında ise çirkindir der Herakleitos. Çok uzundur ruhun yolları, yürüyerek bitiremezsin der. Heraklitos'a göre dünyanın işleyiş süreci bir daire değil, yukarı ve aşağı yoldur der. Bu iki, bu iki yolun birleştiği üst dorukta bölünme ve görecelilik yoktur. Burada saf ateş esir yer alır. Burada söylemek istediği bence Heraklitos'un bir hermenötik yapayım. Yukarı ve aşağı yol derken ruhun hareketleri bunlar. Eğer ruh aşağı doğru hareket ederse epitümya, Platon'un dediği gibi epitümya, akılsızlıklar ve aptallıklar bölgesi cinsel organlara doğru gider. Ruh bel altı bölgesine gider mideyle birlikte, mide de dahil çünkü yiyecek.
Bel altı bölgesi. Ve akıl orada yaşamaya devam eder.
Ve akıl orada duyularında yaşar ve karanlıkta kalır. Oysa yukarıya doğru çıkarsa semavata doğru gidecek, aydınlığa gidecek, saf esir ışığa kavuşacak, kendisi ışık haline gelecek. Heraklitos, Pitagoras buna esir diyordu. Evrende var olan her şeyin temelinde olan şey esir diyordu.
Hermes nur diyordu.
Ha, Hermes ise maddenin temelinde esir var diyordu, ışık var diyordu. Dolayısıyla bu ışık evrende var olan her şeyin hipokaimenonunda temelinde olan şeydir esir. Bizim de temelimizde olan şey ışıktır. Herakleitos da söylediği gibi Tanrı'nın logosunun ateşinde her insandan bir parça bulunur dediği, demek istediği budur. Ruh yukarıya doğru hareket ederse esire, yani ışığa kavuşacak. Saf esir ışık haline gelecek ve bedene bürünmeden ki halini alacak. Yani etten kemikten soyutlanmış ilk arketip halini bulacak.
Süptil bir şekilde.
E, süptül bir şekilde ışık haline gelecek ki bu bedenli yaşamından sonraki yaşamının macerası başlayacak. Yani Wittgenstein dediği gibi filozofik ruhun der Wittgenstein, bu bedenin dışında onun hayatı başlar dediği. Hegel, Heraklitos'un hiçbir sözü yoktur, yoktur ki der lojiğimi almayayım, mantığımı almayayım. Hiçbir sözü yoktur. E, Goethe, Hegel, e, Hölderlin, Alman şairi ve filozofu Hölderlin ve Kuzalı Nikolaus, milattan sonra on dördüncü yılda yaşadı. Heraklitos'un karşıtların birliği öğretisini Consistentia Oppositum olarak e, adlandırdı. Burada da Kuzalı Nikolaus'un Nikolaus'un bu Consistentia Oppositum kavramının da Heraklitos'un ruhu zaten seziliyor. Daha doğrusu Heraklitos'tan esin kaynağı, esin aldığı açıkça görülüyor. Dolayısıyla bizim karanlık Heraklitos'umuz Hegel gibi Alman idealist felsefesinin Şahı olan <laughs> Hegel'i çok etkilemiş ve Hegel diyalektiğinin <laughs> baş mimarı olmuştur Herakleitos ve baş e, ilham vericisi filozofu olmuştur Herakleitos.
Evet, genelde Alman filozofları çok etkilemiş galiba.
Evet, çok etkilemiştir. E, ama e, Heraklitos'u anlamayanlar, ona karanlık filozof, anlaşılmaz filozof demiştir. Tabii ki doğru. Çünkü dedi ki Herakleitos, benim sözlerimi halk alaya almasın, alay etmesin diye anlaşılmaz sözlerle yazdım ve onu anca bu işin uzmanları, buna kendini verenler anlasın. Yani liyakat sahibi olanlar beni anlasın demiştir. Sonra şunu söyler Herakleitos, logos yasası, logos kavramı, logos yasası bütün evrene hakim olduğu halde insanlar sanki kendilerine ait düşünceleri varmış gibi hareket ederler der. Burada bunu, Heraklitos'un söylemek istediği logos yasasını, logosu bilmeyen insanlar sadece beş duyu evreninde yaşarlar. Kendilerine aşkın olan, transandant olan logos ateş yasasını, evrende hüküm süren logos ateş yasasını bilmezler der. Çünkü ateş bütün var olan her şeyin e, temel maddesidir ve bütün karşıtlıklar, bütün uzlaşmazlıklar, bütün çelişkiler ateş içinde birliğe gelirler ve uzlaşırlar. Dolayısıyla bu yasada benim sözlerimin anlaşılmadığı, öğretinin ne demek istediğini ben anlatsam dahi beş duyu evreninde yaşayan insanlar anlamayacaklardır de, demiştir Herakleitos. Çok aydınlık bir filozoftur Herakleitos. Kendi çağdaşlarının içinde şahane bir zekaya sahip ve İonya'nın e, biliyorsunuz e, İyon, felsefe İonya'da başladı, filosofya. Filosofyanın bir anlamı da evren üzerinde insanlığı, insanlık ruhunun macerasını anlatır. Ve e, e, İonya'da başladığı için filozofya, Miletos okulunda Thales, Anaximandros ve Anaximenes ve Anaxagoras ve bizim çılgın Herakleitos, karanlık filozofumuz, hüzünlü Heraklitos'umuz da İonya'dan yetişmiştir ve İonya felsefenin başladığı yerdir. Burada bir şeyi açıklamak istiyorum, çok önemli. Bir insanın karakteri, onun yazgısının sözünün anlamı şudur. Bir insanın karakteri, onun yazgısı, yani şu. Bir insan yaptığı bütün eylemlerden, fiillerden kendisi sorumludur. Oysa Homeros şöyle söylemişti. Yaptığımız hiçbir eylemlerden biz sorumlu değiliz. Ya eylemlerimizden sadece Tanrı sorumlu demişti. Herakleitos bunu reddederek bir insanın karakterinin oluşmasının nedeninin, e, efendime söyleyeyim, onun yazgısı olması, daha önceki yaşamlarında neler yapmışsa en son haliyle, en, en son şuur haliyle Karakteri oluştuğu için o karakterin insanın kaderini oluşturduğu. Yani insan kendi kaderinden sorumludur. Homeros'a göre ise insan kendi kaderinden sorumlu değildir. Tanrılar insanın kaderinden sorumludur. Yani sorumsuzluk yüklemiştir şey buna Homeros.
Homeros.
Onun için Homeros hatta bütün dünyada barış olsaydı asla savaş olmasaydı sözünü Herakleitos galiba Homeros dünyanın yok olmasını istiyor. Çünkü her şeyin karşıtı vardı. Onun için Herakleitos savaş her şeyin babasıdır. Savaş olmasaydı hiçbir zaman düzen olmazdı. Çünkü her şey savaş varsa barış var. İyi varsa güzel var. Gece varsa gündüz var. Dolayısıyla her şey karşıtıyla çatışır ve ondan sonra birliğe gelir. Dolayısıyla bir insanın karakteri onun yazgısı sözü insanın kendi yaptıklarından sorumlu tutulması, kendi kaderini oluşturması. Dolayısıyla karakter bu anlamda
Yani karma da diyebilir miyiz? Ekme biçme yasası.
tabii tabii karma da diyebiliriz, evet. Dolayısıyla insanın sorumluluğunu insana yüklemesi, Tanrı'ya değil.
Evet.
Dolayısıyla o anlamda iyi şeylerin Tanrı'dan, kötü şeylerin insandan geldiğini anlaması lazım insanların.
Evet.
Ve asla sorumluluktan ka- kaçınmaması lazım. Homeros'a göre ise Tanrılar karakterimizden ve kaderimizden sorumlu. Dolayısıyla insandan sorumluluğu atıyordu. Yani kabul etmiyordu Homeros.
Yani kaderci diyebilir miyiz Homeros için?
Dolayısıyla tabii tabii kaderci diyordu o anlamda Homeros.
Ama Herakleitos.
Evet, Herakleitos şöyle söyler. Bir insanın eylemleri onun karakterini oluşturur, karakteri de kaderini oluşturur. Dolayısıyla burada sorumluluk insana yüklenmiştir.
Evet.
Herakleitos açısından ve bu çok doğrudur. Homeros'un gibi sorumluluktan kaçma değil. Yani insanın kaderinden, herhangi bir insanın kaderinden tanrılar sorumlu değildir. Bizdir. Ekmek karpuz da keser, adam da keser. İrade ve akıl verilmiştir insana. İnsan hangisini seçiyor? Dolayısıyla burada dürüst olmak lazım. Persona, maske takarak konuşmamak lazım. Dolayısıyla burada Diyojen'i hatırlarsak, Diyojen'in en felsefede kullandığı en güzel kavram olan parhesia, doğru konuşma özgürlüğü, sonsuz konuşma özgürlüğü, doğru bildiğini her ortamda konuşma özgürlüğü. Tanrı mutlak iyidir, kimseye kötülük yapmaz. Platon'un sözünü unutmamak lazım. Mümkün olduğu kadar Tanrı'ya benzemeliyiz demiş, demiştir Platon. Bizim de Tanrı'ya benzememiz için mutlak iyi, iyi bir karaktere, iyi bir ruha sahip olmamız gerekir ve eylemlerimizin de dürüst olması gerekir. Bu dürüst eylemler bizim dürüst karakterimizi oluşturur. Dürüst olmak kolay değildir, zor bir şeydir. Bu hipokrasi, ikiyüzlü dünyada Çok zor bir şeydir ama insan bunu başarabilir. İradesi ve aklıyla ve istenciyle, arzusuyla. Asla benim yaptığım kötü eylemlerden Tanrı mesul olamaz. Ben yapıyorum. Neden? Çünkü irademi ve aklımı kullanıyorum. Kaderi yazanı bulursan senin kaderini değiştirir. Evet, Tanrı insanın karakterini, kaderini değiştirir. Ama eğer iyiysek eğer, eğer iyiysek, ruhumuzda iyilik var ise, Pitagoras'ın dediği gibi ruhun kendi kendine sadakatidir dediği iman, imana yönelir ve eylemlerini ona göre yapar. Ve hiçbir şeye esir olmaz ve özgür varlık olarak yaşamaya çalışır ve özgür olmak ister ve mutlu olmak ister ve özgürlük ve mutluluk aslında her ruhun hakkıdır. Ama eğer eğer insan isterse, istenç kavramı çok önemlidir. Mutlaka istememiz lazım. İsteyen insan başaracaktır. Niye yapamıyorum diyen mutlaka yapacaktır. Dolayısıyla umutsuzluk değildir. Pavlus'un dediği gibi iman, umut ve sevgiyi hiçbir zaman aklımızdan çıkarmamamız gerekir. Ta, dünyanın bu kadar olumsuzluklarına rağmen doğa yasasının işlediğini, akıl yasasının işlediğini ve doğa, evrende var olan bu doğa yasasının asla yalan söylemeyen yasanın ve uyumlu bir şekilde yaşarsak erdemli, areteli hale gelebiliriz. Doğa yasasına ve akıl yasasına uygun, uyumlu yaşayan bir insan kötü olamaz. Mutlak ve mutlak iyiliğe doğru gider. Hatta Platon'un deyimiyle to agaton, en yüksek iyiye ulaşmaya çalışır. İnsanın en yücesi olmaya çalışır. Kendi insanlığının en yücesi olmaya çalışır. Bilgeler bu açıdan en yüceliğe erişmiş insanlardır. Çünkü hayatlarını bu yüce ideal için e, harcamışlardır. Niyetimiz doğru ve dürüst olmalı. Doğru düşünmek, doğru eylemek, doğru yapmak. Bu videoyu seyredecek olan insanlara, dostlarımıza, kardeşlerimize şunu tavsiye ediyorum. Tiyatroya gittiklerinde iki tane persona, maske, kimlik demektir. Ona baksınlar. Ağlayan filozof Heraklitos, gülen filozof Demokritos'un e, amblemlerini e, göreceklerdir. Ve böylece onlara da bunu e, hatırlatmış oluyoruz.
Evet. Bizi Heraklitos'la tanıştırdığınız için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim, vazifemiz İbrahim'cim.
Çok sağ olun. Heraklitos kitabını da yazmıştınız daha önce ve en çok satan kitabınız oldu galiba.
Tabii tabii. Tabii tabii, evet.
Kaçıncı baskı?
Dördüncü baskı oldu. Dördüncü baskı e, umut ederiz beşinci, altıncı, onuncu baskısı da olur.
Harika.
Ve insanlar e, Heraklitos'u sevmişler. Sevmiş olmalılar ki bizim medya destek grubu dördüncü baskısını yaptı.
Aşağıya ben açıklama kısmına kitabın ve diğer kitaplarınızın linkini bırakıyorum. Oradan sevgili izleyicilerimiz isterlerse satın alıp okuyabilirler.
Çok teşekkür ederim İbrahim'cim.
Haftaya maskenin diğer yüzü olan Demokritos videosunda.
Abderalı Demokritos, e, Lükippos'la beraber kurduğu e, Atomculuk öğreticisinin kurucusu Abderalı, yani Trakyalı, ışık ülkesi anlamına gelir. Yüce ülke anlamına gelir, esir ülkesi anlamına gelir, nur ülkesi anlamına geliyordu bundan iki bin beş yüz sene evvel Trakya. Abderalı e, Demokritos'la görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.